Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De de derdinden de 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 deli olma olar. Vurulmuşam ona na na na. Fırlanıram başına na na. Aman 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 na na na. Can kurbandı canana. Bana bana gel, kaçma güzel. Ağlımı ağlımı alıp da pişik gözlü baxışlar. Attım attım yaxınlaş, mənə eşqini bağışla. Yalqız gəzib dolanma, bir qurd çıxdı qarşına. Bana bana gəl, qaçma gözəl. Biri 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 var. Ürəyimin içində yeri yeri var. Də də dərdindən də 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 dəli olma olar. Vurulmuşam ona na na na. Fırlanıram başına na na. Aman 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 na na na. Can qurbandı canana. Bana bana gəl, qaçma gözəl. Bana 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 gel. Fikir verme ona buna ona buna gel. Yana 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 bu can kurban. Sana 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 na. Yaxşı ki varsan, yoxum varımsan. Xəyallarımdakı arzularımsan. Belə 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 canımsan. Belədir ki, belədir ki yarımsan. Bana bana gəl, qaçma gözəl. Biri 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 var. Ürəyimin içində yeri yeri var. Də də dərdindən də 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 dəli olma olar. Vurulmuşam ona na na na. Fırlanıram başına na na. Aman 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 na na na. Can qurbandı canana. Bana bana gel, qaçma gözəl. Bana bana gel, qaçma gözəl.
Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden.
Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmediler.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmazsam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma sus lan. Ekmek gibi mermi yersin, on beşinde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsan da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz anca sövündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın duyun beni. Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
Bizi anlamaz onlar, bizimle anlaşamazlar.
çünkü hokkabazlar Korkaklar onlar,
Bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama.